Alive, neden ağlıyorsun? Neredeyse geldik. Yaşasın! Aa, Alive bebek bak, burası piknik yapmak ve dinlenmek için çok güzel bir yer. Oyun! Ay ne kadar güzel hava. Alive, neden ağlıyorsun? Sıkıldım. Yatıp gökyüzünü izlemek çok eğlenceli.
Niloya selam. Alive neden ağlıyor?
Alisa, bilmiyorum Alive neden ağlıyor.
Alive ağlıyor çünkü oyuncakları burada değil ve canı sıkkın.
Oyuncaklar... Aa, oyuncaklar almayı unutmuşum.
Çocuklar bekleyin beni, ben şimdi size oyuncak getiriyorum, tamam mı?
Oyun! Şimdi Alisa gelsin ve oyun oynayacağız.
Bakın size neler getirdim.
Alisa, Alive sürekli ağlıyor.
Evet, çünkü bebekler güneşte çok kalmamalılar. Ağlama Alive bebek. Güneş çarpmasın diye gölgeliğini kapatalım.
Artık sıcak olmayacak.
Bakın ne kadar sevimli hayvanlar var. Zürafa, maymun, kaplan ve zebra. Oyuncaklar hazır.
Aa, ne kadar oyuncak var. Ama Alive için burası çok sıcak.
Güneşten korunmak için böyle bir şemsiyemiz var.
Çok güzel gölge oldu burası.
Hadi gel bakalım Alive bebek. Bak, koyun.
Koyun. Bu zebra. Zebra. Aferin Alive bebek.
Niloya artık gidip güneşlenebilirsin. Çünkü Alive bebek oyuncaklarıyla oynayacak ve ağlamayacak.
Güneşlenmek çok eğlenceli. Oyun, oyun.
Sen de piknik yapmayı ve güneşlenmeyi seviyor musun? Bir sonraki piknikte görüşmek üzere.
Görüşürüz. <laughs> Ay, çok ağır. Ay, bu çanta neden bu kadar ağır? Alive, neredesin?
Selam Niloya, ne yapıyorsun?
Selam Alisa. Dışarı çıkmak için çantayı hazırladım. Ama çanta çok ağır, taşıyamıyorum.
Bakalım sen çantaya neler koydun? O gerçekten çok ağır bir çanta. Neler var acaba içinde? Alive, hadi seni buraya oturtup çantanın içine bakalım. Bakalım çantada neler var? <gasps> Bir tane çekiç.
Çekiç.
Niloya sen çekici ne yapacaksın?
Bebek arabası bozulursa onu tamir etmek için.
Çok komiksin Niloya. Bakalım başka neler var? Bir tane de mikser var burada. Niloya bu mikseri ne yapacaksın dışarı çıktığın zaman?
Mikseri ben Alive'ın karnı acıkırsa diye aldım. Mama hazırlayabilmek için. Dışarı çıkalım.
Niloya peki bu küpler niçin? Sen biliyor musun?
Küpleri de Alive kule yapmak isterse onun için aldım.
Niloya dışarı çıkarken yanında alman gerekenleri ben sana şimdi göstereceğim.
Hadi göster.
Niloya hadi bu çantayı alalım ve içine eşyalarımızı koyalım. Niloya çantanın içine su koyuyoruz.
Alive'ın bebek püresi.
Alisa, peki bu oyuncağını da alabilir miyiz?
Tabii ki Niloya, bu oyuncağı da yanımıza alıyoruz.
Kum havuzu, kum havuzu.
Evet Alive bebek, bunları da alıp kumla oynayalım. Çantamız da hazır. Çantamızı bebek arabamıza asalım ve dışarı çıkabiliriz. Gördün mü Niloya? En gerekli şeyleri aldık. Ağır hiçbir şey yok yanımızda.
Evet Alisa, anladım. Alisa, ben hazırım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim Niloya. Oh, Niloya, Alive nerede? Nerede acaba Alive?
Nerede, nerede? Aa, orada. Alive, neredesin? Ha, burada. Dışarı çıkalım.
Aa, sen burada mıydın Alive? Haydi gel çıkartalım seni. Alive'ı arabasına oturtalım. Dışarı çıkmak için hazırız.
Susadım. Su. Alisa, Alive bebek susamış. Bir bankta oturup ona su içirelim.
Hadi gidelim Niloya. Gördün mü Niloya? İyi ki de suyla biberonu almışız.
Alive, eğer bittiyse suyun artık kum havuzuna gidebiliriz.
Kum havuzuna da geldik.
Kum havuzu, kum havuzu, kum havuzu, kum havuzu. Haydi kumdan kale yapalım. Kuleyi buraya yapalım.
Hadi ben de size yardım edeyim.
Alive bebek, ne güzel yaptık. Evet, kumdan kale. Ay, uykum geldi.
Alive bebeğin uykusu gelmiş. Biz gidip Alive bebeği yatıralım. Seninle de görüşmek üzere.